Merhabalar, bugün size gıdalarda bozulmayı anlatmaya çalışacağım. Gıdaların besin değerinin düşmesi, yenmeyecek tat ve kokuların oluşması gıdaların bozulduğu anlamına gelmektedir. Gıdalarda bozulma nasıl olur? Gıdalarda bozulma kokma, çürüme, ekşime ve küflenme olarak 4 ana başlık altında toplayabiliriz. Kokma, proteince zengin olan gıdaların, özellikle et, süt ürünlerinde oksijenin proteini parçalaması sonucunda kokmuş bir tat oluşur. Bu kükürtten kaynaklanır. Protein parçalanarak kükürt birleşiklerine parçalanır ve kükürt de gıdalarda kokma meydana getirir. Çürüme ise toplama, taşıma sırasında gıdaların ezilmesi sonucunda ezildiği yerlerde enzimlerin ve bulaşan mikroorganizmaların dokuların sertliğini azaltır. Bu sertliğin azaltması dokuların yapısında bulunan pektinin parçalanmasından kaynaklanır. Pektin parçalandıktan sonra orada bir çürüme meydana gelmektedir. Yumuşama ve çürüme meydana gelmektedir. Ekşime ise özellikle karbonhidrat ve proteince zengin olan gıdalarda mikroorganizmaların faaliyetleri sonucunda protein ve şeker parçalanarak asit oluşur. Oluşan bu asit ise gıdalarda ekşimeye neden olmaktadır. Küflenme ise gıdaların taşıma, depolama sırasında, nakliye işlemleri sırasında ortamdaki küflerin gıdaya bulaşması veya gıdaların küflü gıdalarla teması sonucunda küf bulaşmaları olmaktadır. Genellikle yiyeceklerin üzerinde yeşilimsi, sarımsı lekeler oluşmaya başlar. Bu lekeler zamanla bildiğimiz küflenmeye neden olmaktadır. Bu yüzden özellikle çürümüş, kokmuş, küflenmiş gıdaların tüketilmemesi gerekmektedir. Teşekkür ederim.